Herkese merhaba. Tüm dinleyicilerime ve takipçilerime selamlarımı yolluyorum. Bugünkü size anlatacağım konu ses kısıklığı ve tedavi yöntemleri. Ses kısıklığı birçok sebebe bağlı olarak gelişebilir. Bunlardan bir tanesi enfeksiyöz sebeplerdir. Üşüttüğümüzde sesimiz kısılır. Hastalık geçince sesimiz tekrar düzelir. Fakat bu dönemde insanlar konuşamadıkları ya da ses çıkaramadıkları için çok ciddi sıkıntı yaşarlar. Üşüttüğümüzde, yani özellikle viral hastalıklarda ortaya çıkan ses kısıklığında hastalara biz ses istirahati ve hastalığın tipine göre ilaçlar öneririz. Bu dönemde soğuk buhar almak, bazen sesin kısıklığına göre düşük dozda bir kortizon tedavisi almak seste anlamlı oranda iyileşmeler sağlar. Enfeksiyöz nedenlerin dışında ses kısıklığı, sesin özellikle yanlış kullanımına bağlı ses teli nodülleri ya da ses teli polibi şeklinde karşımıza çıkar. Bu toplumda sık gördüğümüz rahatsızlıktır. Özellikle sesini profesyonel kullananlarda, öğretmen, din görevlileri, ses sanatçıları gibi ve ani bağırmalarda ve çağırmalarda ses tellerinde nodül ya da polip gelişebilir. Bu rahatsızlıklar kanser değildir. Kansere de dönüşmez. Ancak kişiye rahatsızlık verir. Ses telinde kısıklık, çatallanma, boğukluk vardır. Tabi sesini rahat çıkaramadığı için boyun kaslarında gerginlik ve spazm olur. Hastanın ses kısıklığı zamanla artabilir. Böyle bir durumda tedavisi kulak burun boğaz hekiminin koyduğu endoskopik muayene ya da ses tellerine direkt bakı ile olur. Teşhisi koyduktan sonra nodülün büyüklüğüne göre öncelikle eğer küçükse ses terapisi önerilir. Sesini doğru kullanması istenir. Ses terapisi fayda sağlamazsa ya da nodül büyükse o zaman endoskopik olarak, yani ağız içerisinden girerek mikroskopik görüş altında ses tellerindeki nodül ya da polip ses tellerine zarar vermeden, oradaki kas ve yumuşak dokulara zarar vermeden çıkarılır, eksiz edilir ve patolojiye gönderilir. Bunların dışında özellikle sigarayı çok içenlerde ve genetik yatkınlığı olanlarda gırtlak kanserleri olabilir. Gırtlak kanserleri eğer vokal kortlar, yani ses tellerinden başlarsa ilk belirtisi ses kısıklığıdır. Düzelmeyen ses kısıklığı. Eğer bir ses kısıklığı 3 haftadan uzun sürüyorsa, düzelmiyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz hekimine gitmenizi öneriyorum. Yine muayene ile teşhis konur, ses telinden biyopsi alınır. Biyopsi sonucu kanser çıkarsa kanserin evresine göre tedavi planlanır. Reflüde de ses teli kısıklığı ya da ses kısıklığı olabilir. Seste boğulma, boğuk ses, çatallanma, gibi belirtiler olabilir. Biliyorsunuz ki reflü, mide reflüsü yemek borusuna, yemek borusundan da yukarı farenkse, yutağa kadar ulaşabilir. Böyle durumlarda da hastalara reflü önerilerinde bulunuyoruz. Ses hijyeni, yani sesi doğru kullanmak ya da iyi kullanmaktan kastımız nedir? Kesinlikle bağırarak ya da fısıltı şeklinde konuşmayacağız. Belli bir ses tonunda konuşacağız. Nefesimizi diyafram nefesi şeklinde alacağız ve dik durarak nefes almaya çalışacağız. Bol bol su içeceğiz. Günde en az 2,5 litre su içeceğiz. Çay, kafein, alkol gibi vücuttan su atan, su tüketilmesini sağlayan içeceklerden mümkün olduğu kadar uzak duracağız. Eğer bu içecekleri tüketiyorsak da yanında günde 2,5-3 litre su almayı unutmayacağız. Sigara veya elektronik sigara, puro, nargile gibi ürünlerden özellikle uzak duracağız. Ses tellerine en çok zarar verenler sigaradır ve sigaraya bağlı ses tellerinde kanserle ilgili ya da kansere yatkınlıkla ilgili değişiklikler gelişir. Bunların dışında reflü ile ilgili önlemlerden de bahsetmek istiyorum. Yatmadan önce yiyecek ve içeceklerden en az 1,5-2 saat uzak duracağız. Yatağın başını biraz kaldıracağız. Çok sıkı kıyafetler ya da kemerin tokasını çok sıkmayacağız. Gene baharatlı, aşırı yağlı ve gazlı, asitli içeceklerden uzak duracağız. Çünkü bunlar reflüyü artırır. Reflü de mide suyu, mide asidi olduğu için ses tellerine zarar verir. Ses tellerinde gene hijyenle alakalı olarak tozlu topraklı yerlerden uzak duracağız. Böyle ortamlarda çalışıyorsak maske kullanacağız. Çok şiddetli öksürmekten ve sürekli boğazı temizlemekten de mümkün olduğu kadar kaçınmamız lazım. Ayrıca geniz akıntısı varsa sinüzit ya da alerjiye bağlı bu geniz akıntısının da tedavi edilmesi gerekir. Yoksa gece uykuda ses tellerine rahatsızlık vererek ses tellerinde değişiklikler yaratabilir. Bir diğer ses kısıklığı yapan neden de ses teli felcidir. Tek taraflı ya da iki taraflı olabilir. Birçok nedeni vardır. Konjenital olabilir. Yani doğumda ortaya çıkabilir. Doğumsal nedenlerle ortaya çıkabilir. Veya sonradan olabilir. Ameliyata bağlı ortaya çıkabilir. Özellikle guatr ameliyatlarına bağlı. Toksik nedenlere bağlı ortaya çıkabilir. Ya da nörolojik nedenlere bağlı, yani beyinle ilgili rahatsızlıklara bağlı ortaya çıkabilir. Tek taraflı ses teli felcinde ses kısıklığı olur. Bu durum dolguyla, yani ses teline yapılan dolguyla ya da ameliyatla düzeltilebilir. Çift taraflı ses teli felcinde ise nefeste darlık olur. Bu durumda gene boğaza delik açılması ya da ses tellerinden birisinin laterale, yani yana çekilmesiyle ameliyatla düzeltilebilir. Bu konu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler ediyorum. Bir sonraki görüşmede buluşmak üzere.